Sunumda öncelikle biraz tarihini anlatacağım. Tarihinden sonra kültür öğelerine biraz gireceğiz. Burada biraz daha sizlere aşina, tanıdık gelen şeyler olacak. Tarihinden başlarken önce isminden başlayalım dedik tabii ki. Kahva, Arapça keyif veren içki, keyif veren madde, keyif veren içecek anlamına gelen bir sözcük. Yemen'den gelir, türküsü de vardır, kahve Yemen'den gelir ama asıl ana vatanı Etiyopya'dır. Ama Etiyopya'nın hemen karşısında Yemen'e ilk gittiği için ve bize Osmanlı'ya Yemen'den geldiği için biz Yemen'den gelir diye türküsüne konu etmişiz. Kahvenin ortaya çıkışı, bulunuşuyla ilgili çok çeşitli rivayetler var. Bunları biraz konuyla ilgilenenler tabii ki mutlaka biliyordur ama en bilineni bir keçi çobanının başrolü oynadığı bir hikaye. Kaldi diye bir keçi çobanı. Keçi çobanı bir gün keçilerini otlatıyorken bir maddeden yediklerini, bir çekirdekten yediklerini ve keçilerin sürekli hoplayıp zıpladığını, zaten hareketli bir hayvandır biliyorsunuz, daha da hareketlendiğini fark ediyor. Ve bunun ne olduğunu, hani keçiler de ölmeyince zehirli değil herhalde diye ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor ve işte kaynatıp içiyor. Bir rivayet bu. Bir başkası Hazreti Süleyman geziyorken bir çok hastalığın olduğu bir kasabaya uğruyor ve buradaki insanları nasıl iyileştiririm acaba diye düşünürken Cebrail Aleyhisselam burada yetişen bir ağacın bitkisi var. Bunun iki tane çekirdeği var. Bunların çekirdeklerini kaynat, hastalara içir şeklinde kendisine söylüyor ve bu şekilde kavurup içiriyor. Daha sonrasında bu kahve ilk artık bunlar rivayet tabii ki, hangisinin doğru olduğunu bilemiyoruz ama ilk dönemlerde Sufiler bunu çok kullanıyor. Neden Sufiler çok kullanıyor? Dervişler çok kullanıyor. Çünkü gece boyunca uyanık kalma ihtiyacı hissediyorlar ve kahve de bildiğiniz gibi çok tüketildiği zaman ciddi anlamda uykuyu engelleyen bir şey. Çok geç saatlerde ve çok fazla tüketilirse. Sufiler de sabaha kadar zikredebilmek için, işte ibadet edebilmek için bol bol kahve içiyorlar. Ve böylece dervişler vasıtasıyla Arabistan içlerine doğru kahve yayılıyor. Ve Arabistan içlerine doğru yayılınca tabii ki Müslüman coğrafyaya yayılması gecikmiyor. Çünkü hac vasıtasıyla, hacca gelen hacılar vasıtasıyla kahve tanınıyor. Herkes ne içildiğini merak ediyor. Anadolu halkı tanımaya başlıyor. Anadolu halkı tanımaya başlayınca Mevlana'nın Divanı Kebir'inde geçiyor. İşte devletimiz geçim devleti, kahvemiz arştan gelmede diye Divanı Kebir'de var. İlk kahvehane çok sonralar açılsa bile 1500'lerin başında kahve İstanbul'da ve şeyde artık biliniyor. Burada kahvenin yolculuğu ile ilgili bir harita var. İşte ilk önce Arabistan coğrafyasında bulunuyor. İstanbul'a, Osmanlı'ya geldikten sonra zamanla Avrupa'ya, Avrupa'dan da ticari bir mal olarak değeri görüldüğü zaman da Ekvator kuşağında, yani sıcak iklim kuşağında olan Amerika'ya da daha sonrasında yayılıyor ve tüm dünyada biliyorsunuz artık kahve çok tüketilen, en çok tüketilen içeceklerden biri.
Burada size göstermek istediğim Yemenli kahve tüccarları. Soldaki resim, çizim daha doğrusu gravür, Yemenli kahve tüccarlarını anlatıyor. Sağda da Abdülkadir El-Ceziri'nin kahvenin ana vatanını çizdiği, burası gördüğünüz gibi Arap Yarımadası, Arap Yarımadası'nı çiziyor. Abdülkadir El-Ceziri'nin kitabından kahvenin ana vatanının fotoğrafı var. Şimdi yine kahvenin yayılışıyla ilgili bugün bir kahve ürününün de markası ismi haline geldi ama Şazili çok önemlidir. Şeyh Şazili. Bununla ilgili bir hikaye var. Bunu da hani burada söylemek istedim. Arabistan'da Moka yöresinde dervişin biri aç susuz geziyor ve kahvenin çekirdeklerini içiyor. Sürekli onu içiyor. 3 gün boyunca yalnızca bu suyla yaşıyor ve daha sonra yanına gelen dervişler, hasta olan dervişler bundan içmeye başlıyorlar ve hastalıkları geçiyor ve buna yoruyorlar, kahveye yoruyorlar bunu. Böylece herkese yayılıyor bu kahvenin işte içildiği vesaire tarzında bir şey, bilgi. Şeyh Ebu'l Hasan Eşşazeli de kahvecilerin piri kabul ediliyor. Bugün işte bir dediğim gibi markaya şey oldu ama Osmanlı döneminde kahvehanelerde ve tekkelerde, özellikle tekkelerde kahveci ocakları da vardır. Mevlana Müzesi'ne giden de varsa orada kahveci makamı vardır. Onu da görmüşlerdir mutlaka. Orada hep şey yazılır. Her sabah besmeleyle açılır kahvehanemiz. İmam Şazeli'dir bizim pirimiz diye yazılı levhalar vardır tekkelerde. Bizim ünlü tarihçilerimizden biri Katip Çelebi, Mizanül Hak fi İhtiyari La Hak diye bir eserinde şöyle diyor. Aslı Yemen diyarından çıkıldı ve tüm dünyaya yayıldı. Yemen dağlarını mesken edinip dervişleriyle ağaç yemişi bulup kalp ve bun dedikleri taneleri dövüp yerlerdi. Burada hemen kahve çekirdekleri var öğütülmemiş. İki tane çekirdek çıkıyor. Yeşil aslında meyve. Kahvenin hiç yaş meyvesini gören oldu mu bilmiyorum. Yemyeşil bir meyve. Kavrulunca kahverengi oluyor. Ve adını veriyor. Kahverengi, kendi rengi. İki düz tarafı birbirine bakacak şekilde iki meyve halinde çıkıyor. Bunlar kavrulduktan sonra işte kalp ve bun dedikleri taneleri dövüp yerlerde, kimisi de kavurup suyunu içerdi diyor. Ve soğuk ve kuru gıda olduğundan Yemen ahalisi birbirinden görüp şeyhler ve sufiler ve başkaları kullandılar diyor. Şimdi eski devirlerde bazı yiyecekler dört şekilde adlandırılıyor. İşte soğuk yiyecekler, sıcak yiyecekler gibi. Bu anasır-ı erba, hani bunları dörtleme falan deniyor. Bu da kahve de hani bunların içerisinde hemen sınıflamada yerini alıyor. Çünkü bazı hastalıklarda iyileştirici gücü olduğuna inanılıyor ve tedavi amaçlı da içirilmiş.
Bu bulunabilen ilk tahta fincanlardan biri. Tahta yapılıyormuş önceden fincanlar. Bulunabilen ilk fincanlardan biri. Sağdaki de 1582 tarihli Alman gezgin Rauf'un gezilerinde kahve ticaretinin nasıl işte yapıldığı, gemilerle nasıl kahve, aşağıda küçük bir çizim var. Kahve dolu gemilerin nasıl işte geldiği ve alındığı ile ilgili bir gravür var ve bu da bulunabilen ilk kayıtlardan biri. Osmanlı'ya peki kahve ne zaman tam olarak geliyor? Bu konuda tarihçiler arasında ciddi tartışmalar var. 1550'lerin ortası ama Fernand Braudel, Fransız ünlü bir tarihçi kendisi, 1511'den beri kahvenin Osmanlı'da bilindiğini söylüyor ki haksız sayılmaz. Çünkü dediğimiz gibi hacılar vasıtasıyla Mekke'ye giden hacılar kahve içildiğini görüyorlar ve bir şekilde azar azar da olsa Osmanlı'ya getirmeye başlıyorlar. Ki kaldı ki demin de söyledim, Mevlana da kendi Divan-ı Kebir'inde.